Evet, herkese selamlar.
Merhabalar.
Wilko hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bodrum'da tatili yaptı Wilko. 10 gündür tatildeydiler. Dün akşam geldi. Hollanda'ya gitmek üzere 2 gün sonra gidecek. Gitmeden ona en sevdiği yemeklerden birisi olan güzel bir kuzu tandır ve pilav yedirmek istiyorum.
Onun yemek her zaman güzel. Yani böyle bir şikayet yok. Mümkün değil.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen sevdiğin için söylüyorsun. İnşallah izleyicilerimiz, takip edenler de yaparlar, memnun kalırlar, severek yerler. Evet Wilko, tandırı ben düdüklüde yapıyorum. Gayet pratik, basit bir yöntem. Etlerimizi önce karabiberleyeceğiz, tuzlayacağız ve hiç su koymadan düdüklüye yerleştireceğiz.
O zaman kısık ateşiyle başlamak gerekiyor mu?
Evet Wilko, etlerin suyunu salması için gayet kısık ateş olması gerekiyor.
O çok önemli.
Evet. Fakat daha sonra da bir tık yükselteceğiz ama baştan sona yine de kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Yaklaşık bir 2,5 saat kadar pişirmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş pişmesi gerekiyor düdüklüde olmasına rağmen.
Evet. Bir özür dileyim söylemek gerekiyor. Şimdi biz dışarıda yemek yapıyoruz. Yazın biliyorsunuz yani her taraf arılar var. Bizi çok seviyor. Arılar bizden bir şey daha çok daha seviyorlar. O et. O yüzden bazen belki bir arı görüyorsunuz ama zarar yok.
Evet. Bu arada onlar da istifade etsinler etten.
Evet.
Şöyle güzel bir karabiberleyip tuzlamanı istiyorum.
Tamam. Ama biliyorsun ben elle yapmak istiyorum.
Daha sonra da tabii ki mümkün.
Ha, çünkü daha seviyorum.
Pardon, şöyle
Bir soru yok.
tepsiyi verelim sana.
Evet.
Buradan etleri koyabilirsin tabii ki.
Böyle koyuyor muyuz sonra yapayım mı ya tek tek? Tamam.
Tabii.
Çünkü güzel.
Nasıl rahat ediyorsan Wilko o şekilde yapabilirsin.
Ya ben her yerde rahat.
Tamam.
Benim için orada bir sıkıntı yok. Böyle yapıyoruz.
Tamam.
Oh. Ne kadar güzel bir et ya. Şimdi ilk olarak böyle koyuyorum. Ama ben hep mümkünse kadar böyle ne diyorsun ya böyle güzel evet masaj gibi yapmak istiyorum.
Masaj yapıyorsun. Tabii.
Seviyorum çünkü içine gitsin biraz.
Tabii. Tabii.
Yoksa üstte kalıyor. Böyle yani güzel içine ve belki Ayşe ve Mustafa bu sevmiyorlar umarım.
Evet, arılarımız Ayşe ve Mustafa.
Evet.
Eminim sevmeyecekler karabiberi.
İnşallah sokmazlar bu arada seni Wilko.
Yok, şimdi pek bir şey yapmıyorum. Ve Eylül o zaman agresif oluyorlar.
Evet.
Şimdi ama heyecan var. Çeviriyorum. İki tarafta değil mi?
Tamam. Aynen öyle Wilko.
Evet.
İki tarafının da tuzlanması ve biberlenmesi gerekiyor.
İki taraf. Güzel güzel. Yine.
Gayet güzel oluyor Wilko.
Evet, fena değil. Ben bazen çok mutlu oluyorum bir şey yemek yapmaktan sonra. O büyük bir keyif.
Değil mi?
Büyük büyük bir keyif. Evet.
Ben de görüyorum senin gerçekten keyif alarak yaptığını. Fark ediyorum, izliyorum.
Şimdi hepsi tencerenin içine koyuyorum ama ben çok şaşırdım. Sadece tuz, karabiber. Benim kafamda sarımsak koyacaktım, soğan da koyacaktım falan filan. Ama yok.
Evet, bu şekilde bir tarif Wilko. Sadece tuz ve karabiberden ibaret. Su da koymayacağız. Sadece etin kendi suyunu salmasıyla, kendi suyunda ve kendi yağında pişmesiyle meydana gelecek.
Çok güzel. Yani bana göre çok değişik.
Bence onları koymayalım.
Ya doldurmak için böyle bir boşluk var.
Sığdıracak mısın? Tamam. Peki, peki.
Çünkü ne kadar çok içine gidiyorsa dedim.
Hani etleri sığdıralım, kemik sığmıyorsa dedim.
Bak.
Fakat onlar da evet girebilecek.
Koyayım mı?
Koy, lezzeti geçer suyunu.
Hadi lezzet olsun. Çünkü kemik her zaman lezzet veriyor.
Tabii ki.
Tada!
<laughs>
Evet, o kemiği de koyacağım. Çünkü güzel bir lezzet veriyor değil mi?
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Tamam.
Şimdi düdüklümüz hazır arkadaşlar. Etlerimizi yerleştirdik. Hiç su koymadan düdüklümüzün kapağını kapatıyoruz. Ve kısık ateşte pişmek üzere ocağa alıyoruz. Evet Wilko, düdüklümüzü ocağa koyduk. Şimdi yaklaşık bir 2-2,5 saat kadar düdüklüde kısık ateşte pişirmeye bırakacağız.
Şimdi tandırının sır nedir o zaman?
Sır nerede? Şimdi düdüklüde yapıldığı zaman hem etin komple yağını ve suyunu elde ediyoruz ki onunla daha sonra pilav yapmak üzere. Hiç su koymadan sırf etin suyuyla pilav yapmanın lezzeti inanın bambaşka arkadaşlar. Bunu ancak deneyip pişirip de yediğiniz zaman fark edeceksiniz. Ve suyunu aldıktan sonra pilav yapmak üzere tekrardan düdüklünün kapağını kapatacağız. Fakat Basınç ayarını ayarlamadan kapatacağız. Bir kurutma işlemi yapacağız ete. Yine kısık ateşte bu sefer kendi suyu da olmadan tamamen susuz bir şekilde bir 20-25 dakika kendi halinde et hem kuruyacak, hafif bir böyle dibine yapışmaya başlayacak ve sanki fırından çıkmış gibi kuru, güzel, hafif kızarmış bir et yiyeceğiz.
Ve hangi et en iyisi tandır için?
Kuzu eti tabii.
Evet ama yani kuzu eti.
Neresi?
Aynen evet.
Kol.
Kol.
Kol. Ama eğer küçükse kuzumuz, but da kullanabiliriz. Tabii. Evet. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 saattir düdüklüde etimiz ilik gibi pişti.
Gece oldu.
Eminim ilik gibi pişti çünkü şimdi açıyorum. Basıncı 2'ye göre ayarlamıştım.
Evet.
Tamamdır.
Anne ne dedi biliyor musunuz? Şimdi hemen böyle açma. Çünkü bir anda o kadar buhar geliyor ki ve çok sıcak, çok tehlikeli. Ama çok ses olduğu için galiba bir ses çıkmadı orada. <laughs> O yüzden tekrar söylüyorum. Böyle yavaş yavaş açın ve o zaman
Evet, evet.
ne diyorsun? İçindeki buhar kaçsın biraz.
Buharı tabii, tabii.
Evet.
Yoksa yoğun bir şekilde çıkar. Tamam. Şimdi açabiliriz artık. İslimi, buharı tamamen çıktı.
Çok güzelmiş.
Evet. Şahane değil mi?
Evet.
Oh!
Sıcak. Sıcak.
Evet.
Tabii ki <laughs> sıcak.
Gösterebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şahane pişti etimiz. Suyu, yağı içerisinde. Şimdi bu suyla, etin suyuyla şahane bir pilav yapacağım. Şöyle etin lime lime olduğunu görüyorsunuz. Evet, şimdi Evet Vilko, şimdi bunun içindeki bütün suyu alıyorum. Pilav yapmak üzere.
Acayip lezzetli bir, evet, süper bir tat.
Evet, süper. Konsantre et suyu.
Aynen. Ve bir koku var ki uf, yani muhteşem gerçekten. Ve hala daha beklemek gerekiyor çünkü pilav yapmak gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu süzdük, kasemize aldık. Şimdi düdüklünün kapağını tekrar kapatıyorum. Düdüklüde şu an hiç su kalmadı. Kapatıyorum ve basıncını artık ayarlamıyorum. Ocağımın altı kısık. 20 dakika burada bir kurutma işlemi yapıyoruz. Ve bu arada pilavımıza başlıyoruz, tenceremizi alıp.
Nereye kurutuyorsun?
Çünkü haşlanmış et tadında olsun istemiyorum. Tandır sanki fırından çıkmış,
Ha,
daha bir susuz, biraz daha kızarmış.
evet.
Bu lezzetle tatlı olsun istiyorum.
Çünkü ben köydeki tandır biliyorum. O yüzden yani ben böyle düdükler nasıl yapıyorsun merak ettim.
Değil mi? Evet.
Şaşırdım ama muhteşem. Yani en azından koku güzel.
İşte
Lezzet sonra gelecek tabii ki.
tabii, tabii. Haşlanmış et tadında olmayacak. Bu sistemi uyguladığımız için Vilko. Evet Vilko. Şimdi pilavı senin yapmanı rica ediyorum. Buyur.
Tehlikeli bir şey.
Yok yok.
Koyayım mı?
Gayet kolay. Evet, çok az bir tereyağımız var. Çünkü etimiz bayağı yağlı olduğu için biraz tereyağı, biraz da pirinç birbirine yapışmasın, tane tane olsun diye biraz da zeytinyağı koy lütfen, ben yeter diyeceğim.
Göstereceğim size. Bak. Çok az. Evet.
Ocağımızın altı açık. Çabucak erimeye başladı yağımız. Burada 4 bardak pirincimiz var. 20 dakika kadar sıcak suda beklettim, süzdüm.
Hani böyle konuşmayla devam ediyorsa bu şişe bitiyor yani.
Evet, yeter. <laughs> Bu arada evet, onu unuttuk. Ben alabilirim Vilko. Şimdi pirincimizi
Biraz bekliyorum değil mi? Çünkü biraz böyle o su gitsin.
tamam, tamam. Elinle boşaltabilirsin.
Tamam. Bekliyorum.
Tamam, bekle bakalım.
Koyayım mı?
Artık koyabilirsin tabii. Altı hızlı yanıyor, çabucak hallolacaktır.
Tamam. Ve pirinç çok suyun içine beklettim.
20 dakika kadar evet sıcak suyun içerisinde beklettim Vilko.
Evet. Bu neden?
Çünkü ben yıkıyorum mesela, sonra hemen koyuyorum ama şimdi bu pirinç azıcık su aldı galiba.
Şimdi ben önce pirinci gayet güzel duru su çıkana kadar yıkadım. 20 dakikada sıcak suda beklettim. Çünkü sıcak suda bekleyen pirinç gerçekten daha güzel pişiyor.
Bak guys.
Evet. Daha lezzetli oluyor. Bayağı fark ediyor Wilko.
Daha önce hiç denemedim, o yüzden sordum.
Anladım.
Şimdi reklama gidiyoruz. Benim önlük 3x3 work yapı bir iş. Gülce
Evet, Gülce Gürses.
Gürses.
Yani ufak ufak kızım.
Onun kızı. Yani bu yaptı muhteşem değil mi? Yani bence harika bir şey.
Evet.
Reklam bitti. Ya ben de yapmak istiyorum. Böyle bir yarım saat ya bir saat o pirinç suyun içine bekletmek.
Bir saat fazla Wilko.
Ya bir saat fazla.
Tabii. 20 dakika yeter bence.
Ha, deneyeceğim yani sonraki sefer.
Tamam, tamam.
Gerçekten evde deneyeceğim.
Dene, inan ki aradaki farkı göreceksin. Çok daha lezzetli, güzel pişmiş bir pilav elde edeceksin.
Ama biliyor musun yani evde şimdi kameranın arkasında baba var ve Gonca var, benim eşim. Ve bazı tartışıyoruz yani ben bir pilav yapıyorum, Gonca bir pilav yapıyor. Gonca o kadar güzel pilav yapıyor ki. Ama mutlaka mutlaka ne diyor? Wilko karıştırma, dikkat sonra yani piştikten sonra tabii ki yani dikkat böyle yani çocuk gibi davranmak gerekiyor.
Ama piştikten sonra tabii. Evet.
Yapıyorum ama söylüyor. <laughs>
Nazik davranmak gerekiyor. Çok kısık ateşte mum ışığında kapağı kapalı iken ısıtmak gerekiyor.
Evet.
Hiç su ilavesi falan yapmadan tabii ki piştikten sonrayı bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Sonra tuz koyuyor musun?
Evet, biraz sonra tuzunu da atarız, suyunu da ilave ederiz.
Azıcık sonra işte sıra kaynıyor.
Tabii.
Bir kapatıyorsun.
Ve kapatıyoruz, pardon, kapağını kapatıyoruz ve altını kısıyoruz.
Evet. Ha, yavaş yavaş böyle.
Gayet, yani gayet demeyeyim de biraz kısıyoruz, evet.
O kadar farklı pilav çeşitleri var ki. Mesela Endonezyalılar çok daha az tat, yani artık tat yok böyle bir pilav yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani benim sevdiğim pilav Türkiye'deki yaptığı pilavlar. Yani gerçekten onun lezzeti çok güzel.
Bu değil mi?
Ama
Onlar ekmek yerine kullanıyorlar çünkü pilavı, değil mi?
evet, evet,
Zaten soslu sulu yemeklerde onunla birlikte yedikleri için hatta ne yapıyorlar? Kaseye biraz pilav koyup üzerine çorba gibi et suyundan, sebzelerden, etlerden ilave edip bir yiyecek ortaya çıkarıyorlar.
evet, evet. Ama Gonca'nın pilavı mesela ya senin pilavı böyle yani kuru kuru yiyorum çünkü kuru değil. Yani orada bir lezzet var.
Değil mi? Doğru. Doğru. Et suyuna, tavuk suyuna yapılan pilavlar hakikaten çok çok lezzetli oluyor. Evet Wilko, şimdi suyunu ilave edebiliriz.
Evet.
4 bardak pirincim vardı.
Bu pirinç fazla su çekmiyor. Onun için 5 bardak koyacağım. 5 bardak su.
Ha, okey.
Evet.
Çünkü genel olarak bir, bir buçuk değil mi?
2. Evet, 1'e 1,5.
Evet, genel olarak. 1, 2, 3.
3.
Wow, bak et suyunu tam oldu.
Evet.
4. Çok güzel.
Bu da sonuncusu.
Evet, baksana hiçbir şey kalmadı.
Çok az kaldı. Tamam.
Muhteşem.
Yetmezse zaten bunu da ilave ederiz Wilko.
Alkış.
Evet, şimdi tuzunu atabilirsin Wilko. Şurada tuzun.
Tamam. Ben yine böyle yapıyorum çünkü sevmiyorum. Kaşıkla bana yani bilmiyorum riskli geliyor.
Tamam.
Bence çünkü orada da tuz koyduk.
Kafi, değil mi? Doğru. Yeter, bence de yeter. Kapatıyoruz.
Şimdi kapatıyoruz. Tamam şimdi bak.
Şimdi evet, kapağını kapatıyoruz.
Bak yavaş yavaş başladı.
Kaynamasını bekliyoruz. Evet. Çok fazla kısmayacağız. Biraz böyle hareketli kaynaması gerekiyor pirincin ilk etapta.
Hı.
Ne zaman ki suyunu epey bir çekecek, ondan sonra mum ışığına getirmemiz gerekiyor Wilko.
Tamam.
Ki çok ağır artık demlene demlene pişecek. Tamamen suyunu çektiği zaman da bir peçete bez örtüp kapağını o şekilde kapatacağız. Evet Wilko, kapağı kaldırıp bir bakabiliriz. Gayet güzel.
Gayet güzel. Evet.
Yalnız o bardaktaki suyu da kaldıracak bu. Onu da ilave edelim Wilko.
Bir koyuyorum.
Komple 5,5 bardak su koymuş oluyoruz.
Evet.
Evet, tekrar kapatalım lütfen.
Güzel.
Pişmeye devam. Evet Wilko, şöyle bir kapağı kaldır bakalım pirincimize. Ne durumda pilavımız?
Oo, güzel. Su çekti.
Oo, süper. Evet, şimdi demlenme zamanı gelmiş. Ben yine kızımın yaptığı güzel örtülerden bir tane daha şöyle aldım. Şimdi kapatabiliriz Wilko. Ocağımızın altını da kapatabiliriz. Elektrikli olduğu için plaka zaten sıcak. Bir 15-20 dakika kadar demlenmesini bekleyeceğiz. Ki pirinçlerimiz daha da böyle açılacak.
Hı hı.
Gayet güzel olacak. Tam kıvamında pişecek.
Sonra?
İnşallah. Sonra afiyetle yiyeceğiz.
Yay! <laughs>
Evet. Evet Wilco. Arkadaşlar yemeklerimiz pişti. Pilavımız aynı zamanda demlendi, pişti. Etimiz 20-25 dakikadan da biraz fazla susuz bir şekilde ocakta kurumaya devam etti. İkisini de aldık ocaktan. Ben etimi açıyorum. Sen pilavını Wilco. Şimdi tabaklara koyma zamanı.
Evet.
Sen pilavı lütfen servis tabağına al.
Tamam.
Ben de eti alayım. Birlikte servisimizi yapalım. Evet. Etlerimiz çok güzel pişmiş Wilco.
Muhteşem. Bu lokum gibi oldu.
Aynen öyle Wilco.
Pilav da harika kokuyor.
Yağlı. Değil mi?
Bu iki kişi için yeterli bence, değil mi? Bu bize yetiyor. Evet.
Yetiyor mu?
Baba azıcık bir şey veriyoruz böyle yani çaktırmadan yani ya fazla kalmadı baba diyoruz. Of of.
Peki. Nefis.
Lekker.
Evet.
Ve ben en sevdiğim şey o yağ. Çok seviyorum.
Çok lezzetli oluyor Wilco.
Evet. İnsanlar bazen yok yağsız et istiyorum ama yok bana lütfen azıcık yağ ver.
Biraz daha koyabilirsin Wilco tabii.
Daha koyayım mı? Ya dedim yani bu iki kişi için belki abartıyoruz o yüzden.
Şöyle. Yok. İzleyicilerle birlikte yiyeceğiz şimdi. Hep beraber.
Kıskanıyorlar şimdi. Şimdi arı dağı oldu.
Tamamdır. Evet arkadaşlar. Etimiz gerçekten çok şahane bir şekilde pişti. Artık kemiklerinden ayrılmış vaziyette. Şöyle bakın, lime lime dökülüyor etleri. Gördüğünüz gibi. Üzerlerinde inanın et bile kalmamış. Kemikler bir tarafta, etler bir tarafta. Şahane bir tandır diyebilirim. Hararetle tavsiye ediyorum sizlere.
Evet Wilko, istersen pilavını servis edelim tabağa.
Evet.
Üzerine de etlerimizi koyalım.
Ben tabii ki harika bir pilav yaptım. Bakın yani böyle tek tek tanesi <laughs> olarak.
Doğru, doğru övünebilirsin.
İyi ki o son bardak su koydum.
Değil mi?
<laughs> Yok şimdi ciddi. Hadi biz koyuyoruz güzel güzel.
Övünmekte haklısın. Gerçekten çok güzel oldu.
Bak ve bence böyle
Tane tane ve çok lezzetli.
içinde yani üstte güzel biraz et geliyor.
Evet.
Ve sonra afiyet şekeri olsun.
Şöyle yağlı yağlı koyuyoruz sana.
Bence bu gayet güzel böyle.
O kadar dağılıyor ki ellerimle de koymak zorunda kaldım.
Bir de bak işte. İşte tabak böyle. Daha fazla gerekmiyor bence.
Evet. Tamam.
Muhteşem görünüyor.
Evet.
Ve renk o da böyle güzel. Siyah böyle derin bir renk.
Evet.
Üstte o pilav. Sonra et tabaktan zıplıyor gibi geliyor.
Değil mi?
O da çok güzel böyle.
Sen şefsin zaten.
Yani sadece yemek yapmak değil, aynı anda dekorasyon istiyorsun.
Tabii.
Yani koku önemli, göz önemli, tadı önemli ama aynı anda bazen kulağın sesi, yani o yemeğin sesi de önemli.
Değil mi?
Evet.
Doğru. Evet Wilko. Yemeğimiz pişti.
Evet. Bir de bakın işte.
Bu şekilde arkadaşlar.
Çok güzel oldu ya. Neyse koku güzel oldu. Şimdi tadına bakacağız.
Aynen.
Evet.
Haydi.
Hakikaten çok güzel oldu. Bir şey de gelmiyor. Suyun içinde pişti böyle bir şey, bir doku gelmiyor.
Haşlama gibi değil, değil mi?
Evet.
Haşlama gibi değil.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten çok nefis oldu. Hepinize tavsiye ediyoruz. Çok güzel bir yemek. Davet sofralarında rahatlıkla sunabileceğiniz, göğsünüzü gere gere sunabileceğiniz lezzette bir yemek. Sizi asla mahcup etmeyecektir. Tarifini alıp gideceklerdir hatta. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın diliyorum.
Evet. Ve güneş batışı ne kadar güzel oldu değil mi?
Evet,
Yani çünkü beklemek gerekiyordu. Ne yapacağız? O zaman şimdi akşam yemeği yiyoruz.
aynen öyle. Bizlere afiyet olsun. Sizlere hoşça kalın.